Fiat Egea dizel modellerinde sık karşılaşılan bir arıza var. Birçoğunuzun başına gelmiştir. Araçta start stop arızası ışığı yanıyor. Bunun birçok nedeni var tabii ki. Sadece bir yere bağlamak doğru olmaz. Fakat bunu servise götürmeden önce söndürmeyi denemenin basit bir yolu var. Arıza eğer basit bir nedenden kaynaklı gelmişse bu söylediğim şeyi uyguladığınızda sönecektir. Ama devam eden bir arıza varsa, elektronik, mekanik, işte bu arızalardan devam eden arızalar varsa servise gitmeniz gerekebilir ama ilk önce bunu denemenizde fayda var. Şurayı gösterir misin? Şu akünün eksi kutubunda start stop'un soketi var. Şu soket. Bu soketi yerinden çıkartın. Şu soketi. Tekrar yerine takın. Emniyet kemerini takıp aracı çalıştırın. 30 kilometre hıza çıktığınızda frene basın. Arıza ışığı sönecektir.